Türkiye'nin en çok eğlendiren bilgi yarışması Cevap Ver Türkiye'ye hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bravo.
Kırmızı takım gelsin lütfen.
Bir alkış da mavi takıma geliyor. Bugün burada arkadaşlar 200 bin lira kazanma şansınız var. 200 bin lira.
Kırmızı takımın sorusu geliyor. Bu ne ya? Aa, çok iyi. Telefonunun duvar kağıdında nokta nokta var.
Uyumadan önce eşim bana nokta nokta der.
Ben seni seviyorum diyorum.
Evet aşkım hep sen seni seviyorum diyorsun.
Her gece seni seviyorum.
Her gece diyorsun.
Sen de ben de deyip yatıyorsun.
Karıcığım gel hadi gel.
Evet abi.
Gel gel.
Ay ne güzel.
Çok sevinme. Sonra akşam salonda yatmak zorunda kalma.
Tamam canım karıcığım tamam.
Serçe.
Doğru.
Ç, Ç, Ç bende Ç, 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 Ç.
Ç sende aynen.
Tamam sen de.
Seda nasıl S sen de S Eser zaten.
Ç işte, evet. Ay gitti beyin heyecandan.
Konsantre olun.
Ay Nagihan çok kötü bakıyorsun ya.
Eser her zaman kaybeder bak. Bu kere bunu bir bilin.
Hayır bir şey öyle mi?
O zaman niye o takımdasın?
Bir kere o nasıl? Aşkım ben nasıl her zaman kaybederim? Ben seni kazanmışım. La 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 la.
Cevap Ver Türkiye, Cumartesi TV8'de.